Özellikle ülkemizin taraf olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Anayasamız ve Çocuk Hakları Kanunu bakanlığınıza ve devletimize aileyi ve çocukları koruma konusunda bir takım sorumluluklar yüklüyor. Türkiye'deki fotoğrafa baktığımızda aslında başta bakanlığınız olmak üzere bu konuda devletin yetersiz kaldığı, kadına yönelik, çocuklara yönelik şiddetin, istismarın bir türlü önlenemediğini üzülerek görmekteyiz. Bu konuda gerçekten ciddi çalışmaların yapılması gerekiyor. Ben özellikle sabahki sunumumuzda Sayın Bakan bir avukat olarak dikkatimi çekti. 19. sayfada 81 ilde 350 avukatla kadın, çocuk ve her türlü dosyaları takip ettiğinizi söylediniz. Gerçekten bu kadar yoğun istismarın, şiddetin, kadın cinayetlerinin işlendiği bir yerde 350 kişilik avukat grubuyla, ordusuyla sizin bu hak aramayı sonuna kadar götürmeniz imkansız gibi görünüyor. Bir kere bu bütçeden avukat kadronuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Çünkü dosyalar uzun sürüyor ve çoğu zaman uygulamada bakanlığınız gelip bir müdahale dilekçesi veriyor. Ondan sonra da dosyayı takip etmiyor ve bu nedenle de çok sayıda hak ihlali yaşanıyor ve bakanlığınızın haberi olmuyor. Benim size önerim, bakanlık bünyesinde çalışacak avukat sayısını arttırırsanız daha etkin bir mücadele vermiş olursunuz. Bunun dışında Sayın Bakan, Urfa'da bir olay gerçekleşmişti. Belki sizin de bilginiz vardır. Bir 14 yaşındaki bir çocuk Abdülbaki Dakak bir kaçak kursta yaşamını yitirmişti. Tabii olay adliyeye intikal etti. Biz İnsan Hakları Komisyonu olarak takip etmiştik. Bu konuyla ilgili bakanlığınızın takibi devam ediyor mu? Dosyayla ilgili süreç nedir? Bu konuyla ilgili biraz bilgilendirme yaparsanız sevinirim. Bunun dışında Sayın Bakan, ben deprem ilinin bir milletvekiliyim. Siz de takdir edersiniz ki deprem illerinde özellikle insanların yaşamış olduğu travma nedeniyle öfke kontrolü konusunda stres bozukluklar başta olmak üzere bir takım rahatsızlıklar yaşanıyor. Bu da aile içi şiddeti körüklüyor. Çocuklara yönelik, kadınlara ilişkin şiddeti körüklüyor. Bu durumda bakanlığınızın deprem illerinde özellikle psikososyal destek anlamında personel sayısını arttırması gerekiyor. Şu anda personelleriniz var, gerçekten iyi çalışan arkadaşlar da var. Onlara ben huzurunuza teşekkür ediyorum ama bir gerçeklik, personel eksikliği var. Siz bunu ek ders karşılığındaki personellerle gidermeye çalışıyorsunuz veya diğer illerden bu bölgelere takviye personel getiriyorsunuz. Bu da etkin bir desteği sağlama konusunda yetersiz kalıyor. Bu nedenle deprem illerine psikolog, sosyal çalışmacı, çocuk gelişimci ve çocuk gelişimci konusunda bu branşlarda atama yapmanız gerekiyor. Eğer bu bölgelerde etkin bir mücadele vermek istiyorsanız bu eksikleri gidermeniz gerekiyor.
Bunun dışında Sayın Bakan, özellikle deprem illerinde şu anda zor şartlarda personelleriniz görev yapıyor. Yani bunu gerçekten hakkı teslim etmek lazım. Deprem sırasında ve sonrasında çok denk geldim ben sahada. Bu personellerin maaşları gerçekten yani diğer bölgelere göre diğer bölgelerde çalışanlarla aynı. Dolayısıyla deprem illerinde sizin bakanlığınızın bünyesindeki çalışacak insanları birazcık daha cezbedecek ve insanları oraya yönlendirecek bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Ücretlerin iyileştirilmesi gerekiyor. Mesela bir öneri olarak söyleyeyim, tabii başka bir ad altında da bir ücret iyileştirilmesi yapılabilir. O bölgede çalışan sizin bakanlık personelinin mesela maaşlarından vergi alınmayabilir. Bu belli bir süre buradaki çalışan sizin bakanlık personellerinizin daha iyi şartlarda çalışmasının yolunu açabilir. Daha önce AFAD tarafından 900 lira verilecekti. Bu verilmedi. Bunu da söylemiş olayım. Bunu da bu şekilde sizin de bilginiz olsun. Sizin bakanlığınızla ilgili de bakanlık çalışanlarla ilgili de bize ulaşan bir takım sorunlar var. Bunları da size aktarmak isterim. Özellikle sizin bakanlığınız bünyesinde işte öğretmenler var, sosyal çalışmacılar var ve benzeri kadrolarda çalışanlar var. Milli Eğitim biliyorsunuz öğretmenlik ve uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik müessesesi getirdi. Bu durumda baş öğretmenler, uzman öğretmenler aynı işi yapan sizin diğer personellerle daha fazla bir maaş almaya başladılar. Dolayısıyla burada çalışma barışını bozan bir ücret adaletsizliği ortaya çıktı. Bunu da giderirseniz çok iyi olur. Deprem illerinde yine Sayın Bakan çok sayıda yardıma muhtaç çocuk ortaya çıkmış durumda. Mesela benim ilimde yaklaşık 750-800 tane çocuk var. Bu konuda yani kurucu aile desteğini de arttırmanız lazım. Enflasyon karşısında pul olmuş durumda. Bunu da arttırırsanız belki çocukları korumak daha kolay olacak. Bunun dışında Sayın Bakan seçim bölgemle Adıyaman'la ilgili birkaç talepte de bulunacağım. Adıyaman'da şiddet önleme izleme merkezi ve çocuk evleri koordinasyon merkezi depremde yıkıldı. Siz buranın bir an evvel yapılması konusunda çalışma başlatırsanız çok iyi olur. Kadın sığınma evi orta hasarlı. Şu andaki rehabilitasyon merkezinde hizmet veriyorlar. Bu da çok doğru değil. Bunun bir an evvel bu eksikliğin de giderilmesi gerekiyor. Bir de Adıyaman'da ve deprem illerinde yine şöyle bir şey var. Çoğu yaşlı insan evlatlarını, yakınlarını kaybetti. Onlara bakacak kimse kalmıyor. Bu bölgelerde yaşlı bakım merkezlerin yapılması aciliyet arz ediyor. Çünkü bu durumda gerçekten biz çevremizden de görüyoruz. Hiç kimsesi kalmayan insanların devletin şefkatine ihtiyaçları var. Bu konuda da çalışma yaparsanız çok memnun olurum. Sürem kalmadığı için şimdilik sözlerimi tamamlıyorum. Bütçenizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.